Merhaba dostlar. Bugün sizleri Girit şehrine götürüyoruz, Ege'nin gizemli kıyılarına. Bu muazzam şehir, tarihle harmanlanmış bir açık hava müzesi gibidir. İlk durağımız, tarih kokan Koules Kulesi. Efsanevi deniz manzarasıyla adeta geçmişe bir yolculuk yapacaksınız. Şimdi kültürel zenginlikleriyle parlayan Heraklion Arkeoloji Müzesi'ne geçiyoruz. Minoan uygarlığının izlerini taşıyan bu müze, antik eserleriyle göz kamaştırıyor. Yolculuğumuzda doğal güzellikler de unutulmuyor. Altın kumsalları ve berrak sularıyla ünlü Ammoudara plajında rahatlayabilir ve güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Girit'in tarihi dokusunu hissetmek istiyorsanız, Ravdouça köyü ve sakin koylarına mutlaka uğramalısınız. Taş evleri ve masmavi deniziyle büyüleyici bir atmosfer sizi bekliyor. Bu kısa gezimizi sonlandırırken Girit şehrinin sıcakkanlı insanlarına ve lezzetli mutfağına bir selam gönderiyoruz.